Ali Sunal ve ailesine şok. Kemal Sunal'ın amcasıyım deyip, Ali Sunal ve ailesi, babaları Kemal Sunal'ın adını kullanarak yapılan dolandırıcılığını şokunu yaşıyorlar. Halit Sunal isimli bir kişi, kendisini Kemal Sunal'ın amcası olarak tanıtıp çekmiş olduğu filmle herkesi dolandırdı. Bu durumu fark eden Ali Sunal, soluğu savcılıkta aldı. Ali Sunal ve ailesi, dolandırıcılık şoku yaşıyor. Sabah'ın haberine göre, Halit Sunal isimli yönetmen, kendisini Kemal Sunal'ın amcası olarak tanıtıp, çektiği film üzerinden herkesi dolandırır. 2 yıl önce Düzce'de, Cennet Kuşları adlı bir film çeken Halit Sunal, iddiaya göre filmde esnafa da yer verir ancak onlara paralarını vermez, hatta borçlu dahi çıkarır. Bu durumdan haberdar olan Ali Sunal, bu isimde bir amcamız yok. Dolandırıcılık haberleriyle babamın itibarını zedeledi, tehdit içeren mesajlarıyla aile huzurumuzu bozdu, diyerek dava açtı. Kendisine Halit Sunal tarafından, benim hakkımda bir daha konuşma son uyarım, beni kimse durduramaz, kanala çıkarım, Türkiye yüzünüze tükürür, şeklinde hakaret ve tehdit mesajları geldiğini de belirten Sunal, savcılığa başvurdu. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı kararını verdi. Atılan mesajların suç içerdiğini kaydeden savcılık, Halit Sunal hakkında tehdit ve hakaret suçlarından 2 yıl 6 aya kadar hapis cezası istemi ile dava açtı.